Evet, karakter dizilerine devam ediyoruz. Konsola yazdırma işlemini göreceğiz arkadaşlar. Cat fonksiyonunu kullanıyoruz. Cat fonksiyonu pass kadar önemli. Yani karakter dizilerinde en çok hangileri kullanılır? Kesinlikle cat kullanılır ve pass kullanılır. O yüzden buna da böyle yıldız koyuyoruz. Tamam mı? Dikkat edeceğiz bu konulara. Ee, şimdi ilk önce tabii ki <laughs> konsola yazdırma işleminden bahsedeceğim. Bunun alakası yok. Cat'e bakacağız. Okul, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Burayı bir temizleyelim. Okul diye bir nesnemi oluşturdum ben. Okul nesnesi C T R L Enter. Bunları biliyorsunuz zaten. Print dediğimde, okulu bas dediğimde Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'ne buraya yazdım. Şimdi tırnak işaretlerini kaldırarak bunu görüntüleyebiliriz. Quote var arkadaşlar. Burada tırnak işaretini kaldır dediğim, kaldırmak istediğim zaman, zaman quote eşittir false. Yani tırnağı kaldır demek istiyorum. Çalıştırdığımda bakın Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'ni tırnaksız da yazdırabiliyor. Aynı işlemi no quote diye fonksiyonumuz var. Aynı şekilde yaptığımızda e, quote'sız bunu yazdırabilir. Şimdi şimdi geçiyorum cat'e. Ama bu da ekstra böyle bunu ayrıyeten çekmemiş olayım. Pass fonksiyonu karakter dizilerini birleştirmek için kullandığımız bir fonksiyondu. Cat de ekrana yazdırmak için kullandığımız bir fonksiyon. Dediğim gibi karakter dizilerinde en çok ne kullanılır? Pass kullanılır, cat kullanılır. Buna çok dikkat ediyoruz. Substringler, substr'ler de çok önemlidir. Ama bizim işimize yarayacak olan bunlar. Cat diyorum, Bilecik Üniversitesi. Bak nereye yazıyor? Bilecik Üniversitesi diye buraya direkt yazdırmış oldu. Ne yaptı? Burada nesne oluşturmadı. Direkt konsol ekranına yazdırdı. Letters İngilizce alfabedir R'ın içerisindeki. Ne yapacak? İngilizce alfabeyi görüntülemek istersem direkt çalıştırdığımda A, B, C diye buraya kadar, Z harfine kadar alfabeyi buraya yazdırmış oluyor. E ben bu İngilizce alfabenin arasına separated kullanarak ne yapabilirim? Tire koyabilirim. Separated kullanmayı öğrenmiştik. Cat diye çalıştırdım. Ne yaptı? Harflerin arasına tireyi kullanmış oldu. Daha önce de söylemiştim. Aynı videoyu izlemiş izlememiş olabilirsiniz. Month, name, ay isimleri, letters, e, alfabe İngilizce e, direkt neden ona R'ın içerisinde tanımlı e, fonksiyonlar var arkadaşlar. Letters'ı çağırdığımızda İngilizce harfler geliyor. İşte ay, month, month, name dediğimizde, names dediğimizde ay isimleri geliyor. Bu şekilde bunları çağırıp işlem yapabiliriz. Letters'ı küçük harfle değil de büyük harfle yazarsak büyük harfle alfabe geliyor gibi düşünebilirsiniz. Mesela burada İngilizce alfabelerin arasında ilk on tanesi gelsin. Köşeli parantez kullandım. Bir de ona kadar dedim. Virgül separate neyle ayrılmış olsunlar? Tireyle ayrılmış olsunlar. İlk on tanesi gelir. İşte, işte sayıları çağırabilirim. Sayıları çağırmakta bir şey yok. Cat diyorum. Birden otuza kadar gelsinler. Ama aralarında ne olsun? Tire olsun. Birden otuza kadar sayıları getirir bana. Daha deminki örneğimizin aynısı, ay isimleri boşluk olarak gelsin dediğimde başlıyor bana on iki tane ayın ismini İngilizce olarak burada getirmiş oluyor.
İlk dört ayı görebilirim. Evet, görebilirim. Cat'i kullanabilirim. Month name dedim. Birden dörde kadar aralarında boşluk olarak gelsin. January, February, March, April. <laughs> Ne yaptı? Bunların hepsi gelmiş oldu. Cat çok kullanışlı bir fonksiyon arkadaşlar. Dedi, yani e, özellikle dikkat etmenizi ve bilmenizi tavsiye ederim. R'da biz çok kullanıyoruz çünkü Cat'i de Paste'i de. Ne kadar erken öğrenirseniz o kadar iyi. Görüşmek üzere. Bay bay.